Merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf ve Tekin'le beraber odun kırıyoruz. Ne yapacağımızı bilmedik. Böyle oduna falan ihtiyacımız var. O yüzden de odun kıracağız. Siz topladıktan sonra bana verin. Ya yakın ya şu emerge'leri artık. Yakın yakın patlatın.
Nereye?
Neyse hadi. Kurt da yardım edecek size. Koyun öldürmekte ve zombilerle savaşmakta yardım edecektir.
Evet ya.
Bana verin odunları kırdıktan sonra ve büyük kurtlarda zarar vermeyin. O sizi kovalamasa bile değmeyin ona. Günahtır.
Kına.
Siz kaç tane odun toplayacaksınız?
Ay ben kaç tane toplarım? yirmi falan filan toplarım.
yirmi peki. Tekin sen ne kadar toplayacaksın?
Yusuf güldürme beni. üç stack altmış dört, üç stack. Ben sekiz tane fidan ektim hemen.
Hadi getir.
Neredesin? Gel lan Atakan. Al iki tane altmış dörtlük. Yeter mi?
Dur kaç tane? Tamam yeter. Hadi gidelim.
Benim işim var, geleceğim hemen.
Nereye?
İşim var dedim ben.
Evet, benim de işim var, hadi eyvallah.
Ha nereye?
İşimiz var.
İşimiz.
İşiniz var.
Evet, hadi eyvallah.
Siz bir şey mi karıştırıyorsunuz ya? Nereye?
Yo, hadi aa, burada tek var.
Nereye?
Hiçbir şey ya, işimiz var ya.
Oğlum tek de gitti.
Biraz yorulduk.
Arkadaşlar bunlar bir şey karıştırıyor. Bunlar ne karıştırmadığını öğrenmem lazım.
Hiçbir şey karıştırmıyoruz. Duyuyoruz.
Peki bunlar kesin bir arkadaşlar konuşacağız. Tekin tamam gitmiş arkadaşlar. Öncelikle Tekin'i takip edeceğim.
Uh, banana.
Oyun birazcık donuyor ama neyse.
Hmm.
Oyun kasıyor ya.
Bu ne lan?
Hmm, Tekin orada arkadaşlar. Burada arkadaşlar. Ne yapıyor ya orada Tekin? Kulede. Onu birazcık arkadaşlar izleyeceğim.
Of ya.
Şurada bir köylü yere bakıyor. Neyse.
Bir şey unutmuşum ya. Ne haber Atakan?
Ne yapıyor ya Tekin burada? Ah, neredeyse kırıyor. Beni görmesin, burada saklanacağım. Nereye gidecek acaba? Burada bir şey yapıyor ama anlayamadım. Bir sandık sesi falan geliyor. Elinde bir şey var arkadaşlar. Neyse o gitti. Şimdi arkadaşlar evine gireceğim. Burada bir şey var. Ses geliyor. Ne acaba? Tüm odunları arkadaşlar burada kıracağım. Bir şey bulana kadar bir dakika. Aha, bu... Aa, arkadaşlar. Bu denizin kalbi. Ne iş var bunun Tekin'de? Demek ki benden bir sır saklıyormuş. Neyse çaktırmadan şuradan gideyim, beni görmesin. Çaktırmadan gidiyorum şöyle. Tekin.
Buyur.
Tekin.
Varıyorum.
Gel buraya gel. Sana bir şey söyleyeceğim. Çok önemli. Gel.
Vardım vardım. Ne var? Ne istiyorsun ki şimdi?
Dur şu kılıcımı alayım, biraz oynanıyor. Gel, neredesin?
Buyur, buyur Atakan.
Ee, oğlum. Evindeki şu sülker kutusu ne acaba?
Ne sülkeri?
Oğlum denizin kalbini mi saklıyordun sen? Neden bize söylemedin?
Bakayım ne sülkeri, ben de anlamadım ya.
Bizden zengin mi olmaya çalışıyordun yoksa bilmiyormuş gibi yapma.
E, Oğlum evimi boşaltmışsınız. Bak evimde hiçbir şey yok.
Gel oğlum gel. Seni sadece tek bir şeyle affederim. Tek bir şartla.
Ba- E, bak hiçbir şey yok.
Tek bir şartla affederim diyorum seni.
Tamam, ne yaptıysam ne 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 ettim.
Şu Yusuf'u takip edeceğiz. Onun da bir sırrı varsa artık öğreneceğiz. Kabul ediyor musun? Ona da söylemeyeceksin.
Tamam. Ama benim şeylerime dokunmak yok.
Tamam. Tamam. Hadi gel.
Dokunursam köyü yok ederim.
Hadi gel, çaktırma Yusuf. Belki birazdan gelir, görmedin nereye gittiğini.
Seni nerede Nereden sevdin, nereden tanıdın?
Ay, Yusuf'un sesi geliyor. Yusuf.
Efendim?
Nereden geliyorsun?
Bir şey unutmuşum ya.
Ne unuttun?
Sana vermediğim bir şey unutmuşum.
Ne?
Bu.
Oğlum bu kadar yol için mi geliyor?
Evet, bir de şey alacağım ben.
Geldi. Çaktırma. Çaktırma, çaktırma. Ne alacaksın?
Söyleme.
Tekin. Gel buraya. Biz de bir tekne falan yapıp para şuraya bir belki ihtiyacımız olur, bir yapalım şurada bir tekne.
Acaba nerede?
Tamam. Senin nerede?
Sırlardı. Buraya lazım.
Sen de yap kendi teknen.
Bütün da odunlar sen aldın ya.
Evet.
Tamam tamam. Tamam kardeşim.
Hmm, kömür. Evet, kömür alacağım.
Tekin al.
Bakayım.
Al, attım.
Nerede? Ha.
Aslında biliyor muydun bu eşyaların azıcık canı var. Birazcık şansla hemen üstünü yaktığın zaman kurtarabilirsin.
Tamam. Atakan buralarda creeper falan patladı mı?
Nereler?
Buralarda.
Hayır, orası zaten öyle. Nereye gidiyorsun? Gel.
Biraz tur atacağım buralarda ya.
Hayır gel, onun için vermedim bak. Bak yapacağım demiştim.
Tamam tamam. Tamam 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 tamam.
Seni nereden gördüm?
Bu arada arkadaşlar başkanlık odasını tekrar yaptık.
Nereden sevdim? Nereden?
Bu arada gardiyanların yerini zar zor bulduk.
O başkanlık odası.
Videosunu falan çekemezdik yani, öldük biraz.
Alayım bari. O. Hmm.
Gel Tekin, çaktıracaksın.
Ne?
Yok hiçbir şey.
Tamam.
Uuu.
Gel gel, birazdan zaten tur, tur atacağız.
Ben geliyorum birazdan.
Peki hadi gel.
Sesi kapayacağım.
Tekin.
Tamam. Nerede ne?
Hadi gel, takip edeceğiz.
Ne? Nerede lan?
Dur. Bak gidiyor. Galiba diğer köye gidiyor. Hadi biz de arkasından gidelim, gel. Bin teknene. Sesimiz artık bizim duyamaz uzakta olduğu için. Gel bin.
Nerede lan?
Gitti mi acaba? Arkamdan gel. Harbiden de arkadaşlar şu anda Dream'e de benziyorum arkadaşlar birazcık. Zırh giyince bakın. Ama maskemi çıkarınca Atakan'ım.
Aşağıdaki kırmızı nokta gösteriyor Yusuf'un nerede olduğunu. Bu tekne ne ya? Birisi teknesini unutmuş. Burada. Koyunlar siz mi unuttunuz yoksa? Böyle unutmayın ya. Doğaya saygınız varsa bu tekneye de saygınız olsun. Sonuçta. Oh, Yusuf sandım lan. Neden yanında dönüyorsun? Gel bir bakalım. Oğlum şurada beyaz filan bir şey var. Oğlum bu ne? Gel şurada bir tekneden in. Bakalım. Bu gördüğüm gerçek olamaz. Hayır. Bunu yapmış olamazsın Yusuf.
Bekle lan, ne yapmışsın anlamadım ben de.
Uy. Şurada bir tabela da var. Çok iyi görünmüyor tabela galiba. Şurada bir saklanarak suyun içinde izleyeceğim.
Oha. Ne oluyor lan? Heyecan dolu anlar yaşanıyor arkadaşlar.
Evet, bu köyde ne yapacağım acaba?
Bu köy Yusuf'un köyüdür. İzinsiz girmek yasaktır.
Oo, çok güzel haber.
Hayır. Düşündüğüm şeyi yapmış olamaz. Sırrı söyleyen ölür.
Ne oluyor lan?
Neredesin?
Oo, anam babam burası ne güzelmiş abi buralarda.
Yusuf.
Ne oluyor lan?
Gel buraya. Bunu bize nasıl yaparsın?
Neyi?
Burayı yaptığını nasıl söylemedin bize? Neden?
Ev falan yaptım.
Neden söylemedin bize?
Ne vuruyorsun lan?
Gustav, bizden şey sırrını saklarsın ha sen.
O köy kendim olsun istedim ya.
Ciddiyim Atakan.
Oğlum gel buraya, gel.
Oğlum ben.
Biz iki kişiyiz, gel.
Oğlum.
Yakalayayım bak, yakaladım bak şimdi.
On kişi oğlum, bana hiçbir şey olmuyor.
Arkadaşlar Yusuf bizden habersiz köy yapmış. Ama artık bunun da sırrını öğrendik. Bunun gibi daha fazla videoların gelmesi için de abone olun arkadaşlar.
Oğlum sır videosu mu lan?
Devam part.
Sırrını öğrendik Yusuf'un. Sır videosu değildi ama bir şüphelendim senin. Sırrını da öğrendim sonunda.
Devam part.
Neyse arkadaşlar, abone olun.
Oğlum. Ben...
Köyü veriyor musun? Köyü veriyor musun? Benim
Dur lan, benim
Oğlum
köyüm.
kanalıma da abone olun.
köyünü başına çal, gel buraya. Köyünü başına çal.